Futbol Aynası'ndan tüm futbol severlere iyi akşamlar. Efendim bugünkü konumuz Altınordu. Konuğum da Altınordu'nun teknik direktörü Sayın Hüseyin Eroğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Öncelikle tebrik ediyorum hocam. Gerçekten de çok zorlu bir maraton. Eyüpspor maçını zorlu bir maçtı.
Evet. Aynen.
Kazanmasını bildiniz. Hocam gerçekten de çok zorlu bir maraton. 17 maçlık bir yenilmezlik serisi var. Ardından bir Güngören mağlubiyeti var.
Evet. Aynen.
Ki Ankara Gücü'ne ilk en son yenilmiştiniz. Ankara Gücü'nden de rövanşı aldınız. Ardından hiç ummadığınız bir mağlubiyet. Güngören Belediyespor. İlk maçta 5-0 yendiğiniz takıma mağlup oldunuz. Bu hafta da Eyüpspor maçı gibi bir çok kritik bir maç. Ligin ikinci takımı ile aranızda 1 puan var. Üçüncü takım Ankara Gücü ile 3 puan var.
Evet.
Neler söyleyeceksin hocam?
Ya tabii ki lig uzun maraton. Yani sonuçta 34 maç yapılıyor. Yenilgiler de oluyor, kazanma da oluyor. Tabii bizim bir serimiz vardı. Onu iyi getirdik. Ama futbolda kaybetmek de var. Bunu geçen hafta yaşadık Güngören maçında. İstediğimiz oyunu bir türlü ortaya koyamadık. Rakip de çok istekliydi. Kazandılar. Tabii bundan bir an önce sıyrılmamız gerekiyordu. Eyüpspor maçı bizim için çok önemliydi. Biliyorsunuz genç bir takımız zaten. Bunu bir an önce atlatmamız gerekiyordu. Hafta içi çalışmalarımız bu anlamda çok iyi geçti. Yani futbolcularımızı moral anlamında hazırlamaya çalıştık. Zaten fiziksel anlamda bir eksiğimiz yok ama onların moral motivasyonu ne kadar yüksek tutarsak.
Hocam ben şeyi çok merak ediyorum. Yani şimdi şampiyonluğu oynayan bir takım.
Evet.
Yani arkanızda da gerçekten nefesini ensenizde hissettiğiniz takımlar var. Ankara Gücü, Alanyaspor gibi. Gerçekten de ben her zaman söylüyorum. Yani bu grup ligin en zor grubu. En ikinci ligdeki diğer grubu oranla bütün güçlü takımların bir araya geldiği grup. Atmosfer nasıl hocam? Nasıl atlatıyorsunuz? Yani böyle çünkü nefes nefese bir mücadelenin içindesiniz.
Evet, yani 3 takım da gerçekten şampiyonluğu çok istiyor. Biz de bunlardan biriyiz. Biz daha çok istiyoruz. Tabii her hafta bir final yaşıyoruz. Her hafta kazanmak için çıkıyoruz. Bütün planlarımızı ona göre yapıyoruz. Şu an lider durumdayız ama son 8 maçımız var. Baktığımızda playoff oynayan rakiplerimiz var. Düşmeye oynayan rakiplerimiz var ama sonuçta her maçın kendine göre zorluk derecesi farklı. Ama biz ne olursa olsun şampiyonluğun kendimizden geçeceğine inanıyoruz. Çünkü biz istediğimiz zaman, yani o sahaya, o mantalitede çıktığımız zaman her takımı yenebilecek güçteyiz. Bunu zaten nasıl yaptık? Ligin başından sonuna kadar bunu çok iyi bir şekilde getirdik. İyi bir takımımız var. Karakterli futbolcularımız var.
Yani onlar da sağ olsunlar şu ana kadar çok iyi bir şekilde getirdiler.
Hocam yani şimdi futbolcu açısından bakıyorum. Bir Ankara Gücü maçı. Final niteliğinde bir maç. Çıkıyorsunuz son dakikada da olsa ve benim son yıllarda seyrettiğim en güzel maçlardan birisi de Ankara Gücü maçı.
Evet, güzel maç oldu, evet.
Böylesine bir maç. Arkasından çıkıyorsunuz, gidiyorsunuz Güngören. Yani ve bir an önce toparlanmak mecburiyetindesiniz. Eyüpspor gibi bir maç var. Mesela Eyüpspor maçı nasıl geçti hocam?
Tabii dediğim gibi biraz önce anlatıyorum. Güngören maçı bizim için kötü geçmişti. Moral anlamında da sıkıntı yaşadık. Hafta içi ama futbolcularımızla yaptığımız konuşmalarda bir an önce toparlamamız gerektiğini, onların moralini yükseltme anlamında konuşmalar yaptık. Antrenmanlarımızı daha neşeli yapmaya çalıştık. Çünkü futbolda moral, motivasyon çok önemlidir. Yani moralli bir takımın çok daha başarılı olacağını düşünüyoruz. Böyle hazırlandık Eyüp maçına.
Sadece oynayan futbolculara değil tabii ki moral motivasyon.
Tabii oynamayanlar, yani biz tabii ki orada bir aile ortamında yaşıyoruz zaten.
Yedeklerle daha fazla ilgilenmek gerekiyor galiba.
Tabii. Yani yedek oyuncularımız demeyelim. Bizim 24 kişilik kadromuz var.
Evet.
Her futbolcumuzla mesafemiz birdir zaten. Onlara yakınlık derecemiz de birdir. Yani oynamıyor diye onların daha çok ihtiyacı var ilgiye. Bunu da yapıyoruz. Ekibim de sağ olsun bu anlamda çok çalışıyoruz. Futbolcularımızla iletişimimiz çok iyi. Bir an önce sıyrıldık. Tabii Eyüp maçı baktığımızda kağıt üstünde kolay görünen bir maç gibi görünüyor ama gerçekten zor bir maç. Baktığında çok deneyimli oyuncuları var. İyi bir takım hüviyetinde belki bu maça kadar iyi getirmediler ama bizim maçta gerçekten iyi bir oyun ortaya koydular.
Hocam istersen müsaade edersen bir Eyüpspor maçını da arkadaşlarımız hazırladılar. Tam Eyüpspor maçını konuşurken o heyecanı bir daha yaşayalım.
Tamam. Tamam.
Ali Şükrü Beldüz'ün Alsancak Stadında ilk düdüğü, Eyüpspor mücadeleye başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Özkan Toprak baktı ceza sahasına doğru, atak yönünü değiştirdi Halil İbrahim. İndirdiği noktada Kemal. Bir kez daha Halil İbrahim. Hızlı başladı Altınordu mücadeleye. Halil İbrahim vurdu. Kaleci çıkardı, top ağlara gitti. Henüz 3. dakika, Altınordu golle başlıyor. Halil İbrahim çok sert vurdu. Bu sezon attığı 6. gol genç futbolcunun. Sol taraftan gelişen atak sağ tarafa döndü. Halil İbrahim önünü boşalttı. Kaleye baktı. Çok sert vurdu. Gökhan sektirdi. O top ağlara gitti. Kemal sürüklüyor. Gökhan Karadeniz Taha ceza sahasında. Kemal önüne gelen Timur'u gördü. Timur'dan bir kez daha Kemal yaptı ortasını. Taha Balcı vuruyor. Yandan dışarı gidiyor. Out'a gitti top.
Bu arada top ağlara gidiyor. Uğur Işıkal sürpriz bir gol Eyüpspor adına. Altınordu gol ararken topu ağlarında gördü. Uğur Işıkal'ın golü skora denge geliyor. 17. dakika. Gökhan Karadeniz. Bu kez ikinci direğe doğru Taha indirdi. Sinan Osmanoğlu dönüyor, vuruyor. Muhsin giriyor araya. Timur. Dışarı çıkan top. Önünü boşaltma çabası Halil İbrahim'in ama topun üzerine bastı ve hızlı gelişiyor. Şimdi Eyüpspor atağı. Ara pası Eser Yayla kaleciyle karşı karşıya. Eser vuruyor, kaleci Evren. Aytürk var karşısında. Yerleşmeye çalışıyor Eyüpspor savunması. Aytürk geçiş izni vermedi. Şimdi Gökhan Yılmaz kazandı topu. Son çizgi yapıyor ortasını. Taha Balcı vuruyor, kafayı, golü atıyor. Taha'nın golü geliyor duraklama dakikalarında. İlk yarının son anlarında Taha Balcı'nın golü geliyor. Gökhan Yılmaz'ın bitirici ortalarından biri daha geldi. Taha Balcı affetmedi. Altınordu formasıyla attığı 3. golü izleyeceğiz Taha Balcı'nın. Gökhan Yılmaz son çizgiden ortaladı. Taha Balcı'dan bitirici kafa vuruşu böyle geldi. Ve ilk yarıyı bitiriyor Ali Şükrü Beldüz. Ceza sahası yine hareketli ve kalabalık. Timur. Sinan Osmanoğlu çizgiden çıkarıyor savunma. Kemal. Aytürk. Takip eden Uğur Işıkal. Uğur aldı topu. Uğur'un pası. Ceza sahasında gol durumu. Top dışarı gidiyor. Akıl almaz bir pozisyonu kaçırdı Halil İbrahim Pekşen. Timur sokuluyor. Timur. Pası Özkan Toprak çok iyi döndü. Ceza sahasında. Özkan çeviriyor. Herkesin önünden geçti. Halil İbrahim çizgide yakaladı. Şimdi Doğan Karakuş. Kesme vuruş Gökhan Ant. Halil İbrahim çekti topu önüne. Halil İbrahim, Ali Cansun. Uğur Işıkal. Ali Cansun. Halil İbrahim Pekşen. Vuruşu, top dışarı gidiyor. Eser kullandı. Emre Toraman. Ceza sahasına doğru. Uğur Işıkal kafa vuruşu, topu ağlara gidiyor. Hayır, hayır, hayır. Bayrak havada. Bayrak havada Ali Cansun'un ağlara gönderdiği top gol değeri taşımıyor. Offside. İşte Emre Toraman böyle doldurdu ceza sahasına. Burada Uğur Işıkal'ın pası gönderdiği anda Ali Cansun savunmanın önünde.
Ve Ali Şükrü Beldüz'ün son düdüğü geliyor. Alsancak Stadında Altınordu Eyüpspor'u 2-1 mağlup ediyor.
Hocam müthiş bir maçmış.
Evet, özet görüntülerde evet iki tarafında pozisyonları olan bir maç.
Gerçekten de.
Yani kazandığımız için mutluyuz tabii.
Bu sene hocam bayağı, şimdi siz takım olarak istatistiklere baktığınız zaman ligin en az gol yiyen takımlarından bir tanesi.
Evet.
Ama zaman zaman da böyle gafil avlanabiliyorsun hocam, değil mi?
Ya tabii ki bu maçta aslında maçın bir 20-25 dakikalık bölümünde gol yiyene kadar gerçekten birçok pozisyonumuz vardı. Çok istekliydik. Golden sonra biraz moral anlamında bir düşüş yaşadık. Tekrar 2-1'i yakaladık yani ama rakip de dediğim gibi onlar da iyi organizasyonlar geliştirdiler. Bizim hatalarımızı değerlendirip pozisyonlara girdiler. Biz tabii skoru arttırmak için oynadığımız bölümlerde kalemizde beslen.
Siz hocam bir taraftan futbol oynamaya çalışıyorsunuz, bir taraftan da skora gitmeye çalışıyorsunuz. Artık futbol seyri bir hedef takım olduktan sonra, bir hedefiniz olduktan sonra skora daha fazla ihtiyaç duyulan dönem başlıyor. Değil mi hocam?
Ya biz yani önde de olsak skoru korumaktan ziyade yine futbolun gol atmaya çalışıyoruz.
Gollere bakıyoruz yani hocam, hepsi bir organizasyon.
Yani şunu yapmıyoruz. Belki o da futbolun bir bölümü tabii. Yani savunma da yapman gerekiyor. Öndesindir, koruman gerekiyordur filan. Biz oynamayı düşündüğümüz için galipken bile mesela kendi sahanda eksik yakalanabiliyorsun. Zaten yakalandığımız pozisyonlar da böyle.
O Halil İbrahim'in pozisyonunda kaleciyle karşı kaldı.
Evet ya o pozisyonda evet orada yakalandık. Yani galip olduğumuz bir pozisyondu. Ama dediğim gibi yani oynamaya çalıştığımız için zaman zaman bu sıkıntıları yaşıyoruz. Ama verdiğimiz birçok pozisyon oldu bu maçta. Bununla ilgili zaten değerlendirmemizi bugün yarın yapacağız. Bugün biraz konuştuk. Bunu futbolcularımıza paylaşacağız. Ama hep gol atma girişimlerimiz de çok olduğu için skoru da kendi lehimize çevirebiliyoruz yani.
Hocam benim merak ettiğim şeylerden bir tanesi. Şimdi ben Halil İbrahim'le ilgili konuşacaktım aslında. Gökhan Karadeniz'le ilgili konuşacaktım.
Evet.
Gerçekten de müthiş bir çıkış yakaladı.
Evet.
Böylesine iyi istatistiklerin olduğu bir dönemde, süreç içerisinde tabii ki futbolcuların da motivasyon anlamında sizin bayağı önemli roller düşüyor. Çünkü birçok takımın da gündemine geldi. Gündemindeki futbolculardan birisi. Halil İbrahim de, Gökhan Karadeniz de. Bununla ilgili neler söyleyeceksin hocam?
Ya tabii ki onlar ikisi söylediniz ama birçok futbolcumuz var böyle. Biz zaten kulüp anlamında da onlar için birçok seçenek sunuyoruz zaten. Onlar da bunun farkındalar. Burada gelişeceklerini, burada sınıf atlayabileceklerini futbol anlamında söylüyorum. Bunun farkındalar. Çok iyi çalışıyorlar. Biz de tabii ki onları doğru çalıştırıp onların gelişimine katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Gökhan Karadeniz, Halil İbrahim var. Şu an tabii birçok oyuncumuz var yani böyle.
Evet.
Hedefimiz tabii ki birçok oyuncumuzu öyle vitrine çıkarmak. İyi futbol oynadığın zaman, doğru işleri yaptığın zaman, bir de yetenekle birleşince bunlar seni başarıya götürüyor. Zaman zaman tabii ki birçok yaş ortalamamız 22 zaten bizim, 22,5 civar. Hedefe de oynuyorsun. Hem yetiştirici kulüpsün hem de hedefe oynuyorsun.
Evet.
Zaman zaman sıkıntı yaşayabiliyorsun.
Hocam ben şey merak ediyorum. Ben Gökhan Karadeniz derken oraya getirmeye çalışıyordum. Şimdi sezon başı, yani niye yalan söyleyeyim? Ben mesela Coşkun gibi bir futbolcunuz var. Türkiye liglerine damgasını vurmuş. Her gittiği takımda başarılı olmuş. Hani tek başına futbolcu diyebileceğimiz futbolculardan bir tanesi Coşkun. Sezon başında Coşkun gibi bir futbolcuyu gönderebilme cesareti, gönderilmesi ve Gökhan gibi Aydın Spor'dan galiba, Merinos'tan alındı ama değil mi hocam? Nilüfer'den, pardon, Nilüfer'den.
Nilüfer'den geldi. Aydınspor'da kiralık oynadı yarım sezon.
Evet.
Evet.
Yani bir futbolcuyu alındığı zaman ben bile yani kendi kendime ya ne yapıyorlar dedim yani şahsen. Şimdi bakıyorsunuz Coşkun nerede? Onu programdan önce de konuştuk hocam.
Evet.
Gökhan nerede? Yani Gökhan hem gelecek. Bu işin sırrı nedir hocam? Çok merak ediyorum.
Ya Coşkun tabii ki değerli bir oyuncu. Yani bize de geçen sene katkı sağladı. Tabii onun durumu biraz farklıydı. Hem öğretmenlik durumuyla ilgili de kendi de ayrılmak istedi.
Evet.
Malatya ile ilgili oradan da talebi vardı. Biz de anlaşarak zaten bizden ayrıldı yani. Ama Karadeniz'le ilgili, Karadeniz zaten bilinen bir oyuncuydu. Ama insanların onunla ilgili olumsuz yorumları vardı. Aslında bence hiç yanlış yorumlamışlar.
Nedir hocam?
Yani takım oyuncusu olamaz, işte bireysel oyuncu gibi yani veyahut da işte bu tip şeyler. Biz tam tersine, bizim en büyük silahımız zaten bizde birçok yetenekli futbolcu var. Bu yetenekli futbolcuların takım birlikteliği içinde takımdaşlık ruhunu aşılayarak, çünkü takım olursa başarılı olursun.
Evet.
Böylelikle yetenekli futbolcuların da çıkar. Ama bireysel oynamaya kalkarsan zaten bir yerde tıkanır kalırsın. Yani o gün oyuncular kötü oynadı mı sıkıntı yaşarsın. Futbolcularımıza bunu aşıladık. Onlarla paylaştığımız zaman da eğer işte takım oyunu oynayabilirsen bu işte çok daha başarılı olabileceğini anlatmaya çalıştık.
Evet.
Nitekim de sadece Gökhan için söylemiyorum. Bütün futbolcularım için söylüyorum. Gerçekten dışarıdan da belki görünüyordur. Yani biz takım olmamızdan dolayı bu başarıyı yakaladık yani.
Hocam tam da o konu. Şimdi 36 tane ligdeki, ikinci ligdeki takımlar içerisinde en az gol yiyen takım. 17 tane gol. Yarın da Yeni Asır'da bu yönde bir haber yapıyoruz. Mehmet Demirpolat bugün toparladı. Murat Şerafettin'le birlikte. Şimdi baktığınız zaman Altınordu biraz önce söylediğiniz gibi yani 17 gol yemek sadece o defansta oynayan oyuncuların başarısı değil. Golde de bütün takımın takım olması nedeniyle bu Skora gidiyorsunuz.
Evet.
Ama gol yemiyorsa da takım savunmasıyla ilgili, sadece savunmayla ilgili, takımla ilgili değil mi hocam?
Aynen öyle. Tabii ki bizim o Kemal bu sene aramıza katıldı. Yani savunmamız genelde aynı. Kadromuz zaten geçen sene %80'i, 70-80'i aynı.
Evet.
Bizim mantalitemizde tabii ki ofans futbol var. Yani baktığımızda 2 seneden beri attığımız gol adedinin fazla olması.
Evet.
Ama bunu savunma anlamında da nasıl hücumda sadece ileri oyuncuları gol atmıyorsa savunmada da sadece savunmada oynayan oyuncular savunma yapmıyor. Yani hep beraber hem hücum yapıyoruz hem savunma yapmaya çalışıyoruz. Bu bir takım olarak yapmaya çalışıyoruz. Bu da sonuca yansıyor.
Birlikte oynamanın da büyük avantajı var değil mi hocam? Yani şimdi Murat, Gökhan, Sinan değil mi?
Tabii yani kaleci Evren, evet.
Evet, Kaleci Emre. Yani bir tek Yusuf bir tek takımdan ayrıldı galiba.
Evren. Yusuf kaptanımız ayrıldı, evet. Kemal geldi.
Akçaabat'a gitti.
Ve Arif işte geçen sene kadromuzda, Ozan kadromuzdaydı.
Evet.
Halil İbrahim vardı zaten. Furkan vardı.
60 maçın 50 küsürünü mü birlikte oynadılar galiba değil mi hocam?
Tabii yani 55 yakın, bugün öyle bir rakam vardı, 55'e yakın birlikte oynadılar. Birbirlerini tanımaları tabii ki avantaj. Ya bu da tabii ki bizim için olumlu bir.
Peki hocam o zaman sohbet şeyi geliyor. Ligler arasında bu kadar da uçurum yok değil mi hocam? 3. ligdeki bir defans, 2. ligde de şampiyon oynayan bir takımda sistemin doğruysa, doğru işler yapılıyorsa
Ya tabii ki yani.
buradan o sonuca gelebiliyoruz değil mi hocam?
Ya tabii ki yani eğer bir sistemi kurduysan, bir takımsan, yani bu kulüp sistemiyle de alakalı tabii ki bizim nasıl Mehmet Bey'in yarattığı gibi futbolla ilgili işte bize güvenip işte futbol direktörümüz Murat Dizdar, işte genel kaptanımız ve bizim teknik ekiple ilgili.
Evet.
Tabii doğru transferlerin doğru olması çok önemli. Bu bizde mesela transfer yapıldığı an transferin o oyuncunun önümüzdeki yıllarda geliştirilip yani bir yere verilmesi, Süper Lig'e verilmesi veyahut da bizimle birlikte yok, öyle bir şeyimiz yok yani sonuçta.
Evet. Burada satılmayacak diye bir şey de yok. Yani kulübün ve futbolcuların menfaatleri doğrultusunda mı hocam yani?
Aynen öyle bir şey. Yani bizim aynı zamanda misyonumuz böyle yani genç oyuncuları bulup onları keşfedip onları en iyi şekilde işleyip onları vitrine çıkarmak.
Evet.
Tabii ki bulup dedim, yanlış anlaşılmasın. Bizim altyapımızdan bir ordu geliyor zaten yani.
Evet.
Özellikle şimdi yakın grup 97 grubumuz. Onlar da Kuşadası'nda 98, 99. Ya geliyorlar yani biz ne kadar hep zirvede görünsek de hep gözümüz aşağıda da.
Artık arayan değil de kendini, kendi oyuncularını, kendi yıldızlarını keşfeden bir Altınordu mu?
Yani tabii ki süreç buna getirecek bizi. Yani kendi bildiğimiz, şu an biz zaten oraya da hakimiz.
Orada da çalışmaları takip ediyoruz. Oradan hafta içi zaman zaman bazı oyuncularımızı aramıza katıyoruz. İdmanlara geliyorlar. Neler istediğimizi onlara anlatıyoruz. Bu yönde çalışıyoruz. Zaten alttaki hocalarımız da sağ olsunlar çok iyi çalışıyorlar.
Evet.
Gelecekte 1-2 sene içinde onların forma giyeceğini zaten biliyoruz yani bizim takımımızda.
Hocam hiç bakıyor musunuz? Yani böyle mesela futbolcu belli mevkide arıyorsunuz ama ya benim altyapıdaki bu çocuk da tamam hedef olarak Altınordu'nun tecrübeli futbolculara ihtiyacı var ama oynayacağım diye de adam da
Tabii. Yani biz zaten en büyük şey, bize dışarıdan oyuncu söyleniyor. Baktığımızda diyoruz işte biz bu var, bizim elimizde böyle bir oyuncu var. Hiç gerek yok diyor. Çünkü bizim gerçekten alttan o yakın grubumuzun 97 grubu. Onlar da Elit Akademi Ligi'nde zaten şu an 4. durumdalar.
bu da galiba Ankara Gücü, Eyüp maçı galiba.
Eyüp maçı. Evet.
Taraftar konusunda da bayağı bir gelişmeler var galiba değil mi hocam? En son Ankara Gücü maçında 3000-4000 taraftar geldi.
Evet. Yani onun anlamda da tabii bu biraz başarıyla da alakalı.
Yani evet.
Yani
Şimdi altyapıdan bahsederken Altınordu'nun altyapı Fatih Terim'in de bu konuda bayağı
evet.
örnek olarak gösterdiği bir kulüp Altınordu. Geldi bayağı bir araştırmalar yaptı. Seyit Mehmet Özkan'la
Evet, yani Fatih Hoca da sağ olsun geldi, gezdi. Yani bizlerle konuştu, akademimizi gezdi. Yani gerçekten o da çok memnun kaldı. Yani Türkiye'de böyle işlerin yapılması gerektiğini zaten kendi de söyledi. Gerçekten çok güzel işler oluyor. Sadece yani görünen biz tabii ki üst taraftayız. A takım olarak görünüyor ama altta bir sürü sosyal etkinlikten tut, turnuvalar, yurt dışı turnuvaları, her şey düzenleniyor. Her şey çok güzel gelecek için. Güzel yatırımlar yapılıyor.
Akademi Ligi oluşturuldu galiba. Şeyler yapılıyor bunlarla, yaş gruplarıyla ilgili.
Ya o akademi ligde zaten var.
Evet.
O ufak gruplar mesela 10, 11, 12 yaş gruplarına indi. Onların turnuvaları, özel turnuvaları hep şu an yapılıyor. Etkinlikler yapılıyor. Sosyal anlamda da biliyorsun cumartesi günü zaten bu Down sendromlular günü dünyada.
Evet.
Bununla ilgili de çok güzel bir etkinlik var cumartesi günü. Onlarla bu anlamda da basketbol oynanacak, futbol oynanacak, onlara spor yaptırılacak. Bu anlamda da çalışın.
Tüm spor severleri de oraya bekliyoruz tabii.
Ya tabii bekliyoruz yani çok güzel bir şey. Bizim maçımız o gün var. Maç olmasa biz...
Valla gerçekten de Seyit Mehmet Özkan'ı tebrik etmek gerekiyor. Yani İzmir'in futbolu açısından bayağı çehresi değişti.
Evet.
Ama altyapısıyla, üst yapısıyla bakıyorsunuz altyapıda Türkiye örnek olan bir model var.
Evet. Yani
Üst yapıda bakıyorsunuz o da aynı şekilde Türk futboluna örnek olabilecek bir sistem.
evet.
Yani biraz önce Gökhan Karadeniz'den bahsediyoruz, Halil'den bahsediyoruz, Coşkun'un gitmesinden bahsediyoruz. Demek ki iyi şeyler yapılıyor ki isabetli transferler sonuç alınabiliyor.
Yani
Yani Türkiye şu anda Gökhan Karadeniz'i konuşuyorsa, Halil'i konuşuyorsa
evet.
Yani dediğim gibi birçok oyuncumuz var ama biz tabii ki A takım olarak gündemdeyiz şu an ama inanın altta o kadar böyle kalabalık bir aileyiz ki biz, herkes çok ciddi bir şekilde çalışıyor. Yani herkes birbirine temas halinde.
Siz de oradan gelmişsiniz hocam yani sonuçta
Tabii yani bizler altyapıdan geldik zaten.
sizin bir Avrupa şampiyonluğu vardı galiba değil mi?
Evet, evet.
Grup şampiyonluğuydu galiba.
Bir grup şampiyonluğu. Zaten bizim ekibimiz Ufuk olsun, Ufuk Hoca olsun, Sezgin Hoca olsun, Hüseyin Hoca olsun.
Bir Türkiye şampiyonluğu var. Hedefler de böyle büyüyor değil mi hocam? Sizin açınızdan da yani sırf futbolcular için değil, sizler için de.
Ya tabii antrenör anlamında da bu artık çağ, gelişim çağı. Yani bizler de gelişmek zorundayız.
Evet.
Futbolcularımızı geliştirmek için çok çabalıyoruz. 24 saat belki onlarla birlikteyiz. Aslında kendimizi de geliştiriyoruz bu anlamda. Gelişmek zorundayız.
Sedat Hoca var yanınızda.
Tabii genel kaptanımız Serhat abimiz var.
Murat Dizdar var.
Murat Dizdar var. Yani orada hocalarımız, yani herkes bir aile gibi. Başarı için herkes elinden geleni yapıyor. Malzemecimiz, masörümüz, işte otelde kalan aşçımız, herkes öyle. İşte geliyoruz Yeşilyurt'ta bir aile gibiyiz. Herkesin birbirine başarısı için çalışması. Çok güzel bir ortamımız var.
Hocam bakıyorum ben mesela siz geçen yıl 3. Lig'de antrenördünüz, teknik direktördünüz. Bu yıl şimdi 2. Lig'de teknik direktörsünüz. İnşallah Allah nasip eder. Önümüzdeki yılda 1. Lig'de bir teknik direktör olacaksınız. Yani sisteme baktığınız zaman bunlar da hedefleri. Sizin ne gibi hedefleriniz var hocam? Yani neler düşünüyorsunuz?
Ya tabii ki bizlerin de hedefi var. Bizler de Altınordu'yla birlikte, takımımızla birlikte Süper Lig'de antrenörlük yapmak, ben ve ekibim.
Evet.
Yani amacımız bu. Bu doğrultuda çalışıyoruz. Bir de en güzeli de şu an çalıştığımız bir grup var. Onlarla birlikte ve altyapıdan kendi akademimizden gelen oyuncularla birlikte yukarıda olmak en gurur verici olay. Bununla ilgili zaten hedeflerimiz var.
Ekip çok önemli yani gerçekten de hocam.
Ya ekip tabii ki nasıl?
Yani mesela ben şimdi Hamza Hamzaoğlu'na bakıyorum Akhisar. Yıldırım Hoca ile birlikteler. Yani sizlerde de o şeyi görüyorum.
Evet. Ya tabii aynen.
Sedat Hoca ile, şeyle, Murat Dizdar'la.
Ya zaten artık antrenörlükte de böyle tek kişilik devir çok kalmadı. Yani her konuda uzman olamıyorsun. Bilgin olabiliyor ama herkesin bir görevi var. Bizde de olduğu gibi. Yani yardımcın oluyor, performans antrenörü oluyor, kaleci antrenörü oluyor. Yani bunlar tabii ki herkesin katkısı. Herkes sorumluluğun bilincinde. Kendi rolü.
Hocam şimdi AŞ olduktan sonra 3. lig sizin hiç bilmediğiniz bir ligdi. Yani sonuç olarak çıktınız, bir kadro kuruldu ve en güzeli de şampiyonluk hedefiyle girilmedi. Yani o uzun vadede şampiyon olunabilecek, kısa vadede o ligde tutunabilmekti geçen yılki hedefiniz.
Evet.
Sonra hedef takım olundu. Sonra siz bana burada söz verdiniz hocam.
Evet.
Kupayı getireceğiz dediniz.
Getireceğiz dedik. Evet.
Daha sonraki dönemde. Bu sene de aynı şeyler. Bu sene de yani hedef kesin olarak biz şampiyon oluruz şeyiyle, hedefiyle çıkılmadı bildiğim kadarıyla değil mi hocam yani?
Ya tabii ki bizim geçen seneden zaten bir kadromuzu koruduk.
Ama
Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oldu.
Yani 20 tane yakın futbolcumuz ilk defa ikinci ligde forma giydi sezon başından beri. Ya tabii doğru işleri yapmaya çalışıyoruz. Yani ikinci ligde, evet.
20 futbolcu ilk defa, ikinci ligde forma giyiyor ve şampiyonluğa oynanıyor.
Evet, yani tabii ki iyi bir uyum yakaladık. İyi çalışıyoruz. Yani ben ekibimle birlikte gerçekten sahada ve dışarıda çok iyi çalıştığımızı inanıyoruz zaten. Bunu da sahada antrenör için en önemli şeylerden biri çalıştıklarını sahada görmek önemli bir şeydir yani. Biz de bunları görüyoruz. Dışarıdan gelen tepkiler tabii ki Altınordu maçlarını sevmekten mutluyuz, seyretmekten mutluyuz diyen insanları görmek daha da gurur veriyor. Ama
Vallahi şahsen ben yani normalde spor yazarı değil de normal bir vatandaş olmuş olsaydım ya hafta sonlarında Altınordu'nun maçlarını seyretmeyi çok isterdim.
ha.
Çünkü hedefi olan, iyi futbol sergileyen, kaliteli bir kadroya sahip olan ve futbol seyir zevki veren bir takım.
Ya biz zaten amacımız futbol oynamak. Yani gerçekten futbolu sahada oynamaya çalışmak. Başarıya da böyle gitmek. Tabii ki son haftalarda ligin sonunun yaklaşması ister istemez genç futbolcularımızın çokluğu zaman zaman sahada bazen sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Ama ne olursa olsun kazanmak için o coşkuyu, o hırsı, o mücadeleyi sahada koymak zorundayız.
Hocam bazen sözlerin bittiği yerler vardır. Yani siz de o sözün bittiği yerdesiniz bildiğim kadarıyla. Yani şimdi 8 maçlık bir periyot var. Siz istediğiniz kadar her maç final final deseniz de futbolcu önce kendi kafasında finali yaşaması gerekiyor. Değil mi hocam?
Tabii geçen sene de böyle bir şey yaşadık. Yani son haftalara girilirken hep böyle stresli ortamlar yaşandı ama futbolcuları ne olursa olsun çok, evet, gerçekten güzel tabii.
Şu tabloya bakın ya hocam, gerçekten de müthiş şeyler. İnşallah geleceğin Türk futbolcu işte bunlarla altyapı gerçekten de çok çok önemli. Bir Salih örneği şeyler.
Ya ben tabii ben şeye de çok inanan bir insanım. Tabii ne kadar yetenekli bir sürü futbolcular geliyor. Karakteri düzgün, kişiliği düzgün, rakibe saygılı. Hani
Seyit Mehmet Özkan çoğunu isimleriyle biliyor değil mi?
tabii hepsini biliyor yani.
<laughs>
Hepsini isimle hitap eder biliyor yani. Bunlar güzel şeyler. Bu çocukların bunları yaşaması, oynaması, arkadaşlıklar kurması gerçekten çok güzel. Bunu da Mehmet Bey sağ olsun çok iyi bir şekilde ekip, bu düzenleyen de ekip de var bizi.
Evet.
Gerçekten güzel oluyor yani.
Renkler değil önemli olan, önemli olan futbolun kazanması.
Yani ben şahsım olarak yani böyle ülkemizde futbolun gelişmesinin gerektiğine inanıyorum. Yani ama bir türlü bunu yaşayamıyoruz. Altlarda yaşıyoruz. Böyle bir anda yukarıya çıkınca iş biraz daha seyirci anlamında olsun, futbol anlamında olsun sanki futbolu biraz böyle kavgaya dönüştürüyoruz. Yani oynayalım değil de kavga ederek o maçtan mecbur kazanalım veyahut da ne yapıp yapıp kazanalıma dönüyor.
Evet. Artık sistemlerin değişmesi gerekiyor. Yani artık Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ın banko şampiyonu olabileceği bir futbol zihniyetinin ortadan kalkması gerekiyor. Her takımın şampiyonluğu oynayabilecek, Ve her takımın düşmeme potasında olabileceği bir sistem içerisinde olması gerekiyor.
Ya öyle olabilir ama bence
Eşit şeylerin konması gerekiyor. Yani siz buradan çıkıyorsunuz, Süper Lig'e geliyorsunuz ama figüran olduktan sonra bir şey değişmiyor yani.
yani sizin dediğiniz doğru ama bence futbol oynanması gerekiyor.
Evet.
Yani futbol oynanırsa yani bunu yukarıya taşımak gerekiyor.
İşte onun için de bunların yapılması gerekiyor yani.
Yani futbol oynanırsa bakıyorsun mesela Alman ligini seyrediyorsun, işte İspanya ligini seyrediyorsun. Gerçekten adamlar futbol oynuyor yani.
Ya Borussia Dortmund bakıyorsunuz şampiyon oluyor, bir sene sonra küme düşüyor. Yani bu sistemler de var yani bu şeylerin içerisinde.
Evet. Yani
Ama çok iyi altyapı, çok iyi tesisleşme çalışmaları var.
ya tabii bu en önemli şey. Yani sürekli hazır almakla da kulüpler bütçe yetiştiremez. Hep hazır futbolcu alayım.
Evet.
Özellikle bizim genç bir nesilimiz var Türkiye'de. Gerçekten bunların şansa ihtiyacı var. Yani aslında cesaretle onları bir şekilde değerlendirsek gelecekte hem A milli takım bazında hem de kulüp bazında çok başarılı olacağımızı düşünüyorum. Yani bir nesil geliyor, 19'a 20'ye kadar bakıyorsun genç milli takım kategorilerinde başarılı. Ondan sonra bir bakıyorsun çoğu oynamıyor. 17'ye 17, Almanya'da mesela 17-18 yaşında bir oyuncu oynayabiliyor liginde.
Ya
A takımda oynuyor.
burada sistemler de çok değişik, çok yanlış şeyler yapılıyor.
Bizde bakıyorum gençtim. Ben çok yaşa ya onu ya tabii ki
Yani 3. lig yaş sınırlaması yok, askerlik problemleri. Yani siz de o dönemlerden çıktınız geldiniz buralara ama yani oradan çıktık biz kurtulduk.
biz de geçtik o dönemlerden tabii.
Bizi ilgilendiren bir lig değil dememek gerekiyor aslında. Yani bir şeyler yapılması gerekiyor Türk futbol adına.
Yok, herkesin elini taşın altına sokup Türk futboluna katkı sağlaması gerektiğini düşünüyorum yani. Biz antrenör olarak da, tabii ki kulüp yönetimleri olarak da, başkanlar olarak, taraftar olarak da böyle olması gerekiyor. Yani yoksa bir kişi yapmış, iki kişi yapmış olmuyor.
Evet.
Yani futbolu nasıl geliştiririz, ne yapabiliriz? Sen nasıl futbolcuya katkı sağlayabilirsin? Yani futbolcu sadece
Şampiyon her zaman olabilirsiniz.
antrene etmek mi sadece futbolcu, yoksa onu geliştirmek mi?
Evet.
Ona iyi futbol oynamayı öğretmek mi altyapıda özellikle?
Evet.
Bu çok önemli. O skora aldığın zaman belki çok şeyi kaybediyorsun gelişim anlamında ama belki skor almıyorsun. Çok şey.
Doğru şeyler yaptıktan sonra sonucunu alabiliyorsunuz. İnşallah bu sene de doğru şeylerin
Yani biz bu anlamda tabii ki doğru çalıştığımıza inanıyoruz gerçekten. Ekip olarak belki böyle şey